Herkese merhaba. Bugün sizlere M Q T T in nodunun Dynamic Subscription özelliğinden bahsedeceğim. Bunun için öncelikle bir M Q T T in nodunu ekrana alalım ve içine girelim. Burada Action bölümünde Subscribe to Single Topic işaretli olarak gelir ve Topic bölümüne hangi topic'e abone olacaksak bu bilgiyi yazıyoruz. Örneğin under slash test bir bölümünden bilgi almak istiyoruz. Artık M Q T T üzerinde bu abonelikten gelen bilgileri okuyabiliriz. Ancak bazen programlama sırasında yapılacak olan ya da gelecek olan abonelik bilgilerinin farklı bir yerden gelmesini isteyebiliriz. Örneğin under test ikiden ya da under ısı, under nem gibi ayrı ayrı bölümlerden gelmesini isteyebiliriz. Bu durumda bizim dinamik bir aboneliğe ihtiyacımız var. Bunu nasıl sağlıyoruz? Tekrar node'un içine girdik. Buradaki Subscribe to Single Topic yerine Dynamic Subscription bölümünü seçiyoruz. Ve artık alttaki bölüm tamamen yok oldu. Single'daki bölümü hatta tekrar silelim. Dynamic Subscription yaptıktan sonra o bölüm zaten otomatik olarak yok oluyor. Dikkat ederseniz sol tarafta yeni bir bağlantı noktası açıldı. Single'da bu bağlantı noktası yok. Sadece sağdaki bağlantı noktası, yani bilgi çıkışı var. Ama bilgi girişi bölümü yok. Bunu Dynamic Subscription yaptıktan sonra görebiliyoruz. Şimdi bu Dynamic Subscription'ı denemek için ekrana inject node'u yerleştiriyorum. Ve içerisine girip payload, yani message nokta payload kısmını değiştirip message nokta action olarak ayarlıyorum. Timestamp bölümünde string yerine connect olarak değiştiriyorum. Yani bağlan. Topic bölümünü şu an için kaldırıyorum. İsmini de connect olarak verelim ve bağlantımızı yapalım. Ardından bir tane de disconnect oluşturacağız. Yine message nokta action'da disconnect komutu göndereceğiz. Ardından subscribe ve hatta nereye subscribe olacak? Örnek verelim. Under test birin altına abone olacak. Aboneliği nasıl belirtiyorduk? Topic vererek, yani message nokta topic bilgisi göndereceğiz. Son olarak bir de unsubscribe oluşturacağız.
Ve yine topic olarak under test bir tanımlı olacak. Bir de çıkışı okumak için bir debug nodu ekleyelim. Ve bir de yeni bir inject nodu daha yerleştirip M Q T T out nodu ile birleştirelim. Burada timestamp bilgisi yerine message nokta payload'a string olarak selam şeklinde bir bilgi gönderelim. Bir tane daha oluşturalım. Merhaba diyelim. Ve bir tane daha oluşturalım. Deneme diyelim. Bunları da out noduna bağlayalım. Şimdi deploy edebiliriz. Topic bölümünü doldurmayı unutmuşuz. Hemen bunu da düzeltelim. Under test bir olarak yaptık ve deploy ettik. Deploy eder etmez dikkat ederseniz connected şeklinde bir bilgi geldi. Hem in hem out nodlarında. Eğer bağlantı sağlanabiliyorsa otomatik olarak bağlantıyı yapmış oluyor. Peki biz bu bağlantıyı nasıl kopartabiliyoruz? Disconnect diyerek. Disconnect dediğim anda artık M Q T T sunucusuna olan bağlantı koparılmış oluyor. Tekrar connect diyerek bağlantıyı sağlayabilirim. Şimdi subscribe diyerek under test bire abone olalım. Abonelik başarıyla gerçekleşti. Artık selam, merhaba ya da deneme bilgilerini under test bir noduna gönderdiğim zaman bu bilgileri in nodundan da okuyabileceğiz. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi gönderdiğimiz bilgiler ulaşıyor. Şimdi disconnect yapalım ve bilgileri göndermeyi deneyelim. Herhangi bir şekilde ulaşmıyor. Tekrar connect dedim ve bağlantı sağlandı. Unsubscribe dedim. Burada bir hata veriyor. Hemen inceleyelim. Şurada iki kez S yazmışım. Bunu düzeltelim ve deploy edelim. Şimdi unsubscribe dediğim zaman unsubscribe işlemi başarıyla gerçekleştirildi. Artık bilgi gönderdiğim zaman bu bilgiler under test bir aboneliğine ulaşmayacak.
Tekrar subscribe dediğim zaman artık bilgiler ulaşır hale gelecek. Disconnect dedikten sonra da yine bilgiler ulaşmayacak. Ama connect dediğim andan itibaren unsubscribe demediğim için bilgiler yine ulaştırılabilir halde olacak. M Q T T in nodunda Dynamic Subscription özelliği bu şekilde kullanılıyor. Bunu nasıl kullanabilirim derseniz, yapacağınız uygulamalarda sabit olarak tanımlamak istemediğiniz ya da değişebilecek bazı M Q T T bölümleri varsa bunları Dynamic Subscription olarak tanımlarsanız ileride istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Dynamic Subscription aslında kolay bir konu ama Connect, Disconnect, Subscribe ve Unsubscribe komutları her yerde anlatılmadığı için çok fazla detay bulamamış olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.